Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bu sene Tazelenme Üniversitesi'ne kayıt oldum. Kendimi yeniden üniversitede bulmak beni çok mutlu etti. Bugün 1 Ekim ve açılışımız var.
Ya değil mi?
İdari personel, kıymetli konuklar ve sevgili gençler. Mersin Üniversitesi 60 Artı Tazelenme Üniversitesi 2025-2026 Eğitim Öğretim Yılı açılış törenine ve Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Duygu Vefik Uluçay Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, değerli protokol üyeleri, sevgili öğrenciler, değerli konuklar, 60 Artı Tazelenme Üniversitemizin kıymetli büyükleri, değerli basın mensupları. Hepiniz 60 Artı Tazelenme Üniversitemizin 2025-2026 eğitim öğretim dönemi açılış programına ve kutlama etkinliğimize hoş geldiniz. İlham veren değerli büyüklerime en derin şükranlarımı sunuyorum. Bugün aynı zamanda 60 Artı Tazelenme Üniversitemizin açılışı nedeniyle çok heyecanlıyız. Hepiniz yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda 60 Artı Tazelenme Üniversitesi yaşlılığın durağan bir dönem olmadığını, yeni bir başlangıç olduğunu bizlere gösteriyor. Ve Tazelenme Üniversitesi, 60 Artı Tazelenme Üniversitesi'nin misyonunda da yaş alan bireyleri toplumsal yaşama katmak, aynı zamanda kuşak sonsuz yeni bilgilerin öğrenildiği bir yıl olmasını temenni ediyorum. Bunu ve saygımla kutluyorum. Hepinize sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyorum. Öğrenme yolculuğunuz hayırlı olsun. Saygılarımla.
Mersin Valisi Sayın Atilla Toros'un kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Rektörüm, kıymetli protokol üyeleri, değerli akademisyenler, saygıdeğer büyüklerimiz, sevgili gençler. 60 Artı Tazelenme Üniversitesi'nin 2025-2026 eğitim ve öğretim yılı açılışına hoş geldiniz. Sizleri en derin duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Her yaşın kendine has bir rengi, her ömrün ayrı bir mevsimi vardır. Ömrün her mevsimini onurla yaşayan, tecrübesiyle yol gösteren büyüklerimizle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sizler kültürümüzün taşıyıcısı, milletimizin yaşayan belleğisiniz. Emekle yoğrulmuş hayat hikayeleriniz, gelecek kuşaklara bıraktığınız en kıymetli mirastır. Siz geçmiş ile gelecek arasında kurduğunuz köprüyle bu milletin yoluna ışık tutuyorsunuz. Sizler bizlere bilgiye ve öğrenmeye duyulan tutkunun insanı her daim genç kıldığını kanıtlıyorsunuz. Hayat tecrübesiyle harmanlanan bu öğrenme yolculuğunuz açıkçası bizlere ilham veriyor. 60 Artı Tazelenme Üniversitesi sadece bir eğitim projesi değildir. Öğrenmenin yaşı yoktur gerçeğinin yaşayan kanıtıdır. Bu çatının altında açılan her ders, yapılan her sohbet, merakın ve yenilenmenin hayata kattığı gençliğin ifadesidir. Değerli rektörü Profesör Doktor Erol Yaşar hocamıza, kıymetli çalışma arkadaşlarına ve bu programa gönül veren tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Yeni eğitim ve öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyor.
Yapmak üzere Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Erol Yaşar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli çalışma arkadaşlarım ve sevgili öğrenciler. Mersin Üniversitesi 60 Artı Tazelenme Üniversitesi 2025-2026 eğitim öğretim yılı açılış programımıza, kutlama etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Mersin Valimiz Sayın Atilla Toros'un teşrifleriyle düzenlediğimiz bu özel günde bilgiyle, sevgiyle ve yaşam enerjisiyle tazelenen öğrencilerimizle bir arada olmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Değerli katılımcılar, yaşamın her dönemi kendine özgü güzellikler taşır. Ancak insan hayatının en kıymetli dönemlerinden biri yaşam deneyiminin ve olgunluğun doruğa ulaştığı yaşlılık dönemidir. Toplumların uygarlık düzeyi, yaşlılara gösterdikleri saygı ve onlara verdikleri önemle ölçülür.
Bu bilinçten hareketle Mersin Üniversitesi olarak her yaştan bireyin öğrenme hakkını kutsal sayıyor, öğrenmenin yaşı yoktur anlayışını temel bir ilke olarak benimsiyoruz. Bu anlayışla kurulan 60 artı Tazelenme Üniversitesi, yaşam boyu öğrenme kültürünü güçlendiren, kuşaklar arası dayanışmayı arttıran ve aktif yaşlanmayı destekleyen örnek bir projedir. Burada öğrencilerimiz yalnızca bilgiyi öğrenmiyor, sosyal bağlarını güçlendiriyor, ürettiklerini arttırıyor, hayata daha sıkı sarılıyorlar. Kıymetli misafirler, bugün Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle bir kez daha hatırlatmak isterim ki, yaşlarımızın geçmişin belleği, geleceğin rehberleridir. Onların deneyimleri biz genç kuşaklar için birer pusuladır. Bizler bu kıymetli mirası korumak ve onlara hak ettikleri değeri vermekle yükümlüyüz. Mersin Üniversitesi olarak sadece gençlerimizin değil, toplumun her kesimine yaşamına dokunan bir üniversite olmayı sürdüreceğiz. Tazelenme Üniversitesi programımız da işte bu vizyonun somut bir göstergesidir. Sevgili öğrencilerimiz, sizlerin öğrenme azmi ve hayata olan bağlılığınız bizlere büyük bir ilham kaynağı oluyor. Her yeni ders, her yeni bilgi sizin yaşam enerjisini arttırdığı kadar üniversitemizin de ufkunu genişletiyor. Bu vesileyle yeni eğitim öğretim yılının siz değerli öğrencilerimiz için sağlık, mutluluk ve başarı dolu olmasını diliyor.
Açış konuşmalarından sonra şimdi de Dünya Yaşlılar Günü temasını sunmak üzere Mersin Üniversitesi 60 Artı Tazelenme Üniversitesi 1. Sınıf temsilcisi Sayın Hacı Bayram Arslantaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Protokol üyeleri, saygıdeğer hocalarım, değerli konuklar. Bugün 1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü vesilesiyle bir aradayız. Ben 60 amacı yaş alan bireylerin topluma katkılarını vurgulamaktır. Haklarının ve iyi oluşlarının gündeme taşımaktır. Birleşmiş Milletler bu 2025 yılının temasını şu şekilde belirlemiştir. Yaşlılar yerel ve küresel eylem yönlendiricileridir. Hedeflerimiz, refahımız ve haklarımızdır. Bu tema bize şunu hatırlatıyor. Yaşlı bireyler yalnızca korunması gereken kişiler değildir. Toplumu dönüştüren aktif aktörlerdir. Onların arzuları ve beklentileri dikkate alınmalıdır.
İyi oluşları, yani sağlıkları, sosyal bağları ve refahları korunmalıdır. Ve katılımını güçlendirelim. Efendim ben bu sene ikinci sınıftayım. Aynı zamanda Mersin Şairler ve Yazarlar Derneği üyesiyim. Şiir yazmaktayım efendim. 60 yıla yakındır yazıyorum. Üniversitemize ait bir şiirimi size takdim edeceğim. Beğenilerinize sunuyorum efendim. Saygılarımla. Tazelenme Üniversitesi. Gözlerimizde parlar öğrenmenin ateşi, Mersin'de yeşeriyor tazelenme güneşi. Sıralarda çınarlar öğrendikçe büyüyor, zaman bir masal gibi içimizde yürüyor. Kalem tutan ellerde bin bir bilgelik saklı, elbette herkes sever aydınlık dolu aklı. Tazelenir her yürek ben daha varım diye, geçmiş geçmişte kaldı, bugün bize hediye. Bu insana yolculuk öğrenmenin yaşı yok, her sınıfta bir ışık, başarının boşu yok. Mersin gibi sıcaktır gönlümüzdeki sevda, tazelenme çağırıyor insanlığı her çağda. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Yaşlara Saygı Haftası'na da etkinliklerimiz devam ediyor. Bunun yanında ben yanlış yere tutuyorum. Evet. Her yılda Tazelenme Üniversitesi'nin dönem sonu etkinliğini yapıyoruz. Yine Sayın Rektörümüz, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz hep her zaman bize destek oluyorlar. Öğrencilerimizin, ilk yılki öğrencilerimizin çoğunluğu da yine Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün Aktif Yaşam Merkezi'nin öğrencileriydi. Bizlere çok destekte bulundular. Naci Bey'e de buradan tekrar teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve dönem sonu etkinliğimizde de sinema gösterisi yaparak dönemimizi bitirdik. Daha sonradan da yaş alan bireyler de bize bir sürpriz yaptılar. Kendileri bir ay gibi hazırlıkla solo olarak türkü söylediler, şiir okudular. Çok güzel bir etkinlikti. Yani tazelenme ile ilgili aklımıza gelen birçok şeyi burada çok güzel yaşıyoruz. Aslında onlar da tazeleniyor, biz de tazeleniyoruz, biz de çok mutlu oluyoruz. Bunları yaparken gönüllülük esansı olduğu için onlara teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Hem üniversitemizde bize destek olan hocalarıma, idari personelimize de ama aynı zamanda yine alanında uzman olan profesyoneller, çünkü şehirden de bize çok destek var, duyup gelenler var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Gönüllü şekilde bu programları yaptıkları için gönülden onların hepsine teşekkür etmek istiyorum.
Yine rektör danışmanımız Erhan Hocama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü Tazelenme Üniversitemizin görünürlüğünde inanılmaz katkısı oldu. Belki biz 10. üniversiteyiz değerli katılımcılar ama Tazelenme Üniversitesi'nin bu kadar görünür olduğu <laughs> belki de tek üniversiteyiz. Bu bizi çok gururlandırıyor. Onun için Erhan Hocama çok teşekkür ediyorum. TRT Haber'de hem de ilk birkaç ayın içerisinde TGRT Haber'de ve diğer yerel basında da çok güzel temsil edildiğimizi düşünüyoruz. Aynı zamanda üniversitemizin akademik teşvik töreninde de Sayın Rektörümüz bizi toplumsal katkı ödülüne layık gördüler. Çok teşekkür ediyoruz hocamıza da. Yine tazelenme çalıştayları yapılıyor. Koordinatörlüğümüzden hocamız gittiğinde Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı o kendisine çalışmalarımızdan dolayı teşekkür belgesi vermiştir. Bunlar bizi daha da çalışmak için şevklendiren, Tazelenme Üniversitesi'nde katkılarımızın artması için elimizden geleni yapmamız konusunda bize ilham veren başarılar. Başarılarımızın sonuncusu da eklendi. Bu da bir ilk Erasmus Plus yetişkin eğitimi kısa süreli öğrenci ve personel hareketliliği programından çok güzel 31.681 euroluk bir hibe kazandık. Bununla 20 yaşımızda Sırbistan'a gideceğiz. 3 günlük bir eğitimleri olacak. Biz Tazelenme Üniversitesi'nde çalışanlar olarak da İtalya'ya 5 gün işbaşı izlemeye gideceğiz. Bunlar için hazırlıklarımız devam ediyor. Yani Tazelenme Üniversitesi hızla ilerliyor. Bizlere katkı veren herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Sizlere de burada bizimle birlikte olduğunuz için bu anlamlı günde çok teşekkür ediyoruz. Bir isteğimiz daha var. Tabii ki üniversitemizde öğrencilerimize kuşaklar arası etkileşimi daha sağlamak için hocalarımızın desteğine çok ihtiyacımız var. 4 yıllık bir program ve daha farklı projeler, daha farklı çalışmalar, daha aktif bir şekilde bunu üniversitemizde yaygınlaştırabiliriz diye düşünüyorum. Bu yüzden de hepinizin desteğini bekliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Havalandıran rüzgarı, bir seni köpük köpük havalandıran rüzgarı, gir içeri usul usul, beni utantan kuşlar. Gir içeri usul usul, beni utantan kuşlar. Yalancısın oralara ne heyecanla geliyorsun, otur lütfen başucuma, elimi çok yorulmuşsun. Bana eskiyi anlat, bana sevgiyi Bana espriyi anlat, esirip geçmeyi. Şimdi anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım, ne bileyim, rüzgarı anlat bana. Senin gibi ezberiyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım, ne bileyim, rüzgarı anlat bana. Senin gibi ezberiyim. Bana espriyi anlat, bana sevgiyi anlat, bana espriyi anlat, esirip geçmeyi anlat, bana espriyi anlat, bana sevgiyi anlat.